Merhaba, ben Doktor Murat Şener, kardiyoloji uzmanı, aynı zamanda invazif kardiyoloğum. Poliklinimizde damar tıkanıklığıyla ilgili testlerden geçirdiğimiz hastalarda damar tıkanıklığı yönünde yoğun bulgular bulduğumuz hastalara koroner anjiyografi yapıyoruz. Bunu el bileğinden yapıyoruz. Hastalarımızı efor testi, eko, EKG gibi testlerden geçiriyoruz. Eğer ciddi bir şekilde damar tıkanıklığı bulguları varsa hastalara anjiyo öneriyoruz ve anjiyo laboratuvarını alıyoruz. Anjiyo laboratuvarı bir ameliyathaneye benzer, hasta uyanıkken yapılır. Aradaki farkı bu. Yani ameliyathanede anestezi alırlar, hastayı uyuturlar ama bizim yaptığımız işlemlerde hasta uyanıkken yapılan işlemler olduğu için tam bir ameliyathane şartı yok. Hastayla konuşarak, sohbet ederek yaparız. Çok ağırlı bir işlem değil. Hastalara yaptığımız işlem sırasında bilekten bir damar yolu açıyoruz ve bilekten kalbine ince bir plastik boruyla ilerliyoruz. Hasta bu ilerlemeyi hissetmiyor. Kalbine ilerlettiğimiz plastik boruyu damarların içerisine yerleştirip ilaç verip görüntüleri alıp değişik açılardan farklı görüntüleri de aldıktan sonra plastik boruyu çıkıp anjiyo işlemini bitiriyoruz. İşlem bu kadar. Eğer darlık varsa yine aynı plastik boru içerisinden balon ve stent dediğimiz bu boru şeklinde tel örgüyü damar içerisine yerleştirip açıklığı sağlayıp yine sistemin tamamını çıkartıp tedaviyi de böylelikle yapmış oluyoruz. Evet, birazdan böyle bir işleme başlayacağız. Siz de tanık olacaksınız. Bu üzerime giydiğim şey kurşun önlükler. Bunlar radyasyondan etkilenmemek için, kendimizi korumak için kullandığımız yaklaşık 8 kilo civarında bir ağırlığa sahip kurşun korumalar. Özellikle boyun, göğüs ve etek kısmımızı korumak için 3 ayrı parçadan oluşuyor. Bunları her işlemden önce ve işlem boyunca da giymek zorundayız. Çünkü kendimizi de radyasyondan korumak zorundayız. Bu iğneyle damar yolu açacağımız yere bir lokal anesteziyle başlıyoruz ilk. Bir iğne batıracağım. Ufak bir uyuşma hissedeceksiniz. Bu iğneyi hissedeceksin ilk. Daha sonra da bu uyuşma hissedeceksin.
Evet.
Uyuşma öncesinde bir yanma şeklinde olur.
Aynen hocam. Şu an hissediyorum.
Hı hı. Tekrar bir iğne batırdım.
Evet.
Şimdi birkaç saniyeliğine uyuşmayı bekliyoruz. Evet, sanırım uyuşma olmuştur artık. Her zaman değil ama çoğu zaman bir iğne giriş deliği açıyoruz bir bisturiyle. Daha sonra damar yolu bulma iğnesi var. Onunla damar yolunu bulacağız. Ufak bir iğne batması hissedeceksin.
Şu anda damar yolunu bulmaya çalışıyorum. Bulacağım bu damar yolu atar damardır. Bulduğumda fışkırır tarzda bir kan gelir. Ve açık taze kandır. Evet, hastanın kanını bulduk. Yani damarını bulduk. Kanı geliyor. Evet. İçinden bir tel gönderiyoruz. Bu tel damarın içerisinde kalıyor. Bu telin üzerinden de bu anjiyoya yaptığımız damar yolu, bu sistem üzerinden girip çıkıyoruz hepsine. Bu damar yolunda o ince telden gönderip damarın içerine yerleştiriyoruz. Biraz ağrılıdır burası. Biraz ağrın olacak. Az bir şey ve bitti. Bu işlemle ilgili ağrılı kısım bu kadardı.
Hiç ağrı hissetmedim hocam.
Evet, çoğu insan hissetmez.
Evet.
Lokal yaptığımız için. Şimdi bu damar yolunu bir yıkamak için ilaç vereceğiz. Hastanın eline gelecek. Az bir soğukluk hissedebilir. Hepsi buydu. Şimdi eline bir soğukluk gelecek. Geldi mi?
Evet, kol altıma doğru sanki böyle.
Heh.
Ha, şimdi geldi, evet.
Tamam, bu kadardı. Şimdi sistemimiz hazır. Şu gördüğünüz damar yolunun içerisinden şuradan kalbine giden damara, tam kalbinin ortasına geçeceğiz. Orada kalp damarları çıkıyor. Çıktığı yere şu plastik kateterimizi, şunu yerleştireceğiz. Öbür tarafından ilacı verdiğimizde bunun ucundan ilaç çıkacak. Damarın içerisine ilacı vermiş olacağız. Değişik açılardan görüntüleri alacağız ve anjiyoyu bitirmiş olacağız. Şimdi ilk olarak damar yolundan bu plastik kateter dediğimiz plastik boruyu gönderiyorum. Tabii bunu göndermeden önce o kateter bir damara denk gelip yırtmasın diye bir kılavuz telimiz var. Bu kılavuz teli önceden gideceğimiz yola yerleştiriyoruz. Şimdi yavaş yavaş ilk olarak kılavuz telle gidiyoruz. Takip edelim telin ucunu. Bu arada hastanın herhangi bir ağrısı, herhangi bir sızısı olmuyor. Hasta ilerlediğimizi de farkına varmıyor. Yani ben bu işlemi yapmadım desem bile anlamaz hasta. Evet, şu anda kalbindeyiz. Bu gördüğünüz tel şu anda kalpten çıkan ana atar damarın kökünde. Kalp damarlarının çıktığı yer var. Orada U çekti. Biz oraya kadar, o kıvrımın olduğu yere kadar üzerinde plastik kateterimizi gönderdik. Telimizi çıktık. O plastik kateter artık orada. Evet, o plastik kateteri biz şimdi şu sistemle, üçlü musluk sistemi var. İçinden ilaç vererek damarların şeklini görüntüleyeceğiz. Evet. Şimdi öncelikle o damarların çıktığı yeri bulmamız lazım. Tam çıktığı yere bu plastik kateteri yerleştirdiğimiz zaman anjiyo yapmak için hazırız demektir.
Hemen hemen bulmuş bulunmaktayız. Damarın görüntüsünü şimdi alacağız. Tam oturmayı sağlayabilirsek. Evet. Başlıyoruz. İlk görüntüyü aldık. İlaçlı verdik. Evet. Şimdi bu bir açıdan görüntüydü. Şimdi diğer açıdan görüntüleri de alacağız. Ve işleme öylelikle son vereceğiz. Evet. İkinci görüntüyü de alıyoruz. Daha önce stent taktığımız bir hasta. Stentleri açık görünüyor. Tabii şu an stentler gayet iyi görünüyor. Tabii değişik açılardan bakıp emin olmamız lazım. Bir açı yeterli değil bize. Her açıdan bir damara bakacağız. Evet, işlemimiz bu kadardı. Damar tıkanıklığı işlemini bitirdik. Önce anjiyo yaptık. Daha önceden de tespit ettiğimiz bir tıkanıklık vardı. Orayı yerini tekrar bir kontrolünü yaptık. Tıkalı damara da stent işlemi uyguladık. Hastanın damarını açtık. Bütün sistemi çıktık. Şu anda her şey yolunda. Hastamızın herhangi bir sıkıntısı yok. Bu gece misafir olacak. Yarın sabah da taburcu edeceğiz. Evine göndereceğiz. Ailenizde anne, baba veya kardeşlerinizde damar tıkanıklığı tespit edildiyse mutlaka sizin de kontrolden geçmeniz gerekiyor. Bana kontrolden geçmek için gelmek isterseniz Facebook, Instagram, YouTube veya TikTok'tan direkt Kardiyolog Murat Şener yazarak ulaşabilirsiniz. Bana cep telefonundan da ulaşabilirsiniz. Cep telefonu, iletişim kurabileceğiniz cep telefonu numarası 0530 868 35 35 numaralı telefondan asistanımla iletişime geçebilirsiniz.